Elif. Elif.
Efendim.
Kalk kızım.
Neden?
Aç şu gözünü.
Neden?
Bu ne uyku ya?
Uykum geldi.
Hayır, uyku gelmez bu saatte.
Ben gelir.
Hayır bak, çok güzel bir fikrim var.
Ne?
Mısır mı patlatak?
Alır.
Olur mu diyor.
Alır.
O zaman uykun açılır belki. Değil mi?
Evet. Alır.
Öyle mi? Hadi uyuma, kalk.
Evet. Hadi. <laughs> Evet. Hadi.
Evet hadi. Şuradan bir tencere al.
İlk defa mısır patlatıyorum.
Aç. Bence de. Hadi tencereye al şunu.
Evet. Aldım.
Al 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 al. Ocağa koy kızım.
Şimdi.
Ben de sana kaşık vereyim mi? Tamam. Hayır, küçük ocağı kullan lütfen.
Ama olmaz ki.
O büyük. Olmaz, her yerini yakarsın.
Daha çabuk olmaz mı?
Tamam. 2 kaşık yağ dök.
Dur de.
Bakayım bakayım. Dök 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 dök. Tamam. Yeter yeter yeter.
Oh oh oh.
Tamam. Altını da yak.
Yani baharatlı mı yapsak?
Hayır ya, baharatlı yapmayak lütfen. Yaktın mı?
Evet.
Tamam yeter.
Bak kapandı.
<laughs> Bozulmuş kızım da. <laughs> Yeter.
Tamam.
Baban da mısır bekliyor çünkü. Kiler dolabından da al.
Aldım.
Aldın mı? Yetiyor mu?
Hepsini koysam ne olur?
Yok ya, hepsini koyma. Az bir şey koy. Dur biraz yağ ısınsın.
Tuz.
Şey yap. Avucunla ölçü yap, tamam mı?
Değil.
Mısırı.
2 avuç dök.
Tamam, 2 avuç dök.
Tuz.
Tuzu da dök.
Şu kadar yeter mi?
Bir tatlı kaşığı kadar döksen yeter.
Bir tatlı.
Azıcık daha dök. Kız çok tuzlu olur.
Hiç tuz olmuyor ki.
Hayır yeter o kadar. Çok dökme.
Tamam.
Aldığında aldığın yere koy ki bir daha bulabilelim, değil mi?
Evet.
Elif'in uykusu açıldı. <laughs> Tamam hadi. Mısırı da at. Avcının içine ölçü yap. Ay senin var ya.
Benim ağacım küçük.
Küçük. Öyle 3 tane dök. Bakayım bir. Kız yeter yeter bakayım.
Evet.
Abo. Karıştır onu.
Evet. Şunu önce şunu yapalım.
Koy onu koy koy koy. Evet. Karıştırdın mı? Tamam, kapat ağzını.
Bak böyle beklerim.
Olmaz. Yoksa pat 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 her yere patlar.
O zaman ben tabak çıkartayım. Sen orada dur.
Ben mi duracağım?
Bak ona.
Burada vardı tabak. Şu olsa olmuyor mu?
Yok.
Ha?
O da tepsiye girmez ki, yetmez ki.
Nasıl girmez?
Ben getireceğim, ona koyacağız.
Aa Elif gel, şimdi patlayacak. Bakalım mı bir tane?
Bakalım.
Ne zaman patlar sence?
Hadi. 10 saniye say.
İlk patlayan dilek tutsun.
10.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Sayıyoruz şimdi, bekliyoruz. Şunu iyice kapatalım şöyle.
Dileğini bana söyler mi?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Ben söyleyeyim. Tamam. Tamam mı?
He?
Ben söyleyeyim. Tutar, ilk patlayan dilek tutacak ya. Ben sana söyleyeyim dileğimi.
Tamam söyle.
Tamam mı? Kız yalama yalama.
He.
Uğraşma şu kaşıkla. Az kaldı. Buharlaştı tencere biliyor musun?
Patlıyor.
Evet.
Dur patlamadı.
Patlamadı.
Patladı evet patladı patladı tut.
Patladı. Tuttum.
Sen tut.
Tuttum.
Söyle.
Bayramda annemle babam yanına gitmek.
Ben tutuyorum.
Tut. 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 Hı?
Tuttum.
Tut söyle.
İnşallah bir tane kedim olur.
<laughs> İnşallah hadi bakalım. Evet patlıyor çok güzel gördünüz mü? Neyse bu patlasın sonra babana götürelim tamam mı? Babanın uykusu da açılsın. Ne yapıyorsun Elif? Mısır orada patlıyor sen orada ritim tutuyorsun. Mısır patlamaktan vazgeçecek biliyor musun?
Şarkı.
Bence onun altını kapat. Patlaması durdu çünkü. Mısırı beğenmedim. Şunları al.
Bunlar mı? Ay.
Bekle biraz.
Bunu nasıl tutacağım ben?
Kızım iki parmağınla tutacaksın şöyle.
Şöyle.
Evet ama elin yakmamak şartıyla.
Böyle.
Evet.
Elim yanar ki benim.
Şimdi tencerenin kapağını aç. Dikkatli aç. Dikkatli dikkatli. Pat. <laughs> Şimdi tencerenin iki tarafından tut.
Bekle şunu yaklaştıralım bir saniye.
Bir şey olmaz ya. Hadi.
Hadi bismillah.
İki taraflı tut.
Elim yanarsa ne olacak?
Yanmaz, dikkatli tut.
Evet.
Dök dök dök.
Dökülmeye kayıyor.
Evet, mısırlarımız hazır. Evet. Boşalt. Evet, aferin. Çok güzel.
Şunlar niye dökülüyor?
Tamam, oraya koy oraya.
Bak bunlar da dökülecek bana ne?
Yok ya, dibi yanmış zaten. Neresini alacağım?
Yanmış daha güzel oluyor.
Ver şunu bana. Çek.
Ay yandım. Şunu yap ben döksem mi acaba? Bekle.
Au! Yandım.
Dur bekle.
Tamam bırak hadi yeter.
Olmaz.
Hadi babana götürelim. Kız yeter yeter.
Çok olmaz.
Tansiyonun, kolesterolün çıkacak. Bu yaşta. Tamam bitti mi?
Ya tüm tuz dibine gitti.
Bakayım. Çok güzel.
Babi. Bak sana.
Oo.
<laughs> Evet.
Sen mi yaptın? Annen yapmıştır ya. Sen yapamazsın.
Ben yaptım. Gerçekten ben yaptım.
Sen. O zaman bundan sonra mısırlar senden.
Evet.
Değil mi? Anne demeye gerek yok.
Ya, mısırlar kızından.
Bakayım. Sen
Yanmadan yaptık.
Biraz tuzlu oldu herhalde.
Bakayım. Olsun, tuzlu mısır iyi oldu.
Olmaz.
Yok.
Çok güzel olmuş kız. Sen uykudan mı kalktın? Mısır.
Uyuyordu. Mısırı duyunca geri kalktı. Baksana mayıştı.
Mısırcı seni.
Uyku gözlüğünü taktı. Uyku moduna girdi yani.
Ama iyi olmuş ha.
Hı hı.
Dizinin başına getirseydin dizi seyrederken yerdim ya.
Maalesef hiç sevmiyorum.
İyi olur.
Değiştiriyorum.
Ben seviyorum.
Film aç.
Tamam. Bütün al kaldı.
Neyse biraz da bana bırakın.
Hı?
Tamam.
Biraz da bana bırakın.
Bu kadar mı patlattınız?
Bu kadar.
Başka yok mu?
Mısır pek sevmedim ya.
Aa, ben o biz oruç değil miydi?
Patlamadı.
Hı?
Oruç.
Hayır oğlum.
Kız.
Hayır.
Ha.
<laughs>
Hı.
Belli oldu Elif'in.
Şimdi akşam kızım. Gündüz oruç tutacağız.
Elif bence sen o mısırı ye, gözlüğünü tak, uyu kızım.
Uykum mu geldi? Hı?
Yok. Yok.
Niye?
Hı.
Saçmalamaya başladın da o yüzden.
Dizi seyredek ondan sonra uyu, tamam mı?
Hayır.
Mısır bitsin ondan sonra uyu, tamam mı?
Benim filmim var benim.
Ya sen niye bunu uyandırdın mısır için?
Erken ama.
Hı.
Erken uyuyunca çok erken kalkıyor. Öyle olunca da
Dizi var benim. Dizim var.
Olmaz.
senin dizin olamaz. Senin dersin olur.
Olmaz. Senin dersin olur, dizin olamaz.
Evet.
Hayır.
Duydun mu beni? Tamam mı?
Hı hı.
İyi hadi afiyet olsun size.
Hayır.